Arkadaşlar, e, söktüğünüz optikleri mesela red dot, lazer, dürbün çabuk ayarlamak istiyorsanız sağ sol değil. Öncelikle bakın o arpacık var ya, böyle bir duvar köşesi veya yukarıdan sarkıtılmış bir iple önce bakın neyi keseceksiniz biliyor musunuz? Şu mesele var ya, bakın aynı doğrultuya getirin. Ondan sonra önemli olan sağ sola ayarlamak. Yukarı aşağı kısmı kolay. Önce sağ sola ayarlamak lazım. Önce kabayı alın. Tamam, bunlar aynı yukarıdan düşey eksende kesişsinler. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın bunlar ikisi birlikte aynı noktadaysa, aynı düzlemdeyse yukarı aşağı kısmı kolay. Bu birincisi. Yani sağ solu önceden ayarlamış oluyorsunuz kabasını. Ondan sonra yükseklik sağ solu ince ayar yaparsınız. Havalı silahım için hangi pelet uygundur? Hepsi de uygundur. Havali tüfek veya tabanca pelet seçer. Pelet seçer. Nasıl bulacaksınız? Deneyerek bulacaksınız arkadaşlar. Hepsine para mı vereceksiniz? Hayır. Arkadaşlarınızdan birer ikişer değiş tokuş yapacaksınız. En uygun giden, en düzgün giden, en az ses çıkaran, hedefe en iyi vuran, size en az üzen peleti bu şekilde bulacaksınız. Değiş tokuşlardan e, bütün tenekelere para vermenize gerek yok. Envai çeşit markada envai çeşit pelet var. Para harcamaya gerek yok. Sizin silahınızın kullanacağı ikidir, üçtür pelet. Grain'ini, boyunu, e, yumuşaklığını, hassasiyetini, lead mi olacağını, işte kurşun mu olacağını e, veya alaşım mı olacağını değişimler sonucu, e, takaslar sonucu bir kişi atış yaparak bulursunuz. Değiş tokuş yaparsınız. Arkadaşlarınız da sevinir, siz de sevinirsiniz. Tabancamın karbondioksit tüpü çok çabuk soğuyor. Arkadaşlar, e, karbondioksit tüpleri e, sıcak havalarda kullanmak için, soğukta verim alamazsınız. E, pratik bilgi: kullanacağınız tüpü silahın üzerine koyarak atış yapmaya gitmeyin. Cebinizde götürün, elinizde ısıtın, ondan sonra kullanın. Artı, artı her e, yedi sekiz atıştan sonra otuz saniye kırk saniye bekleyin. Arka arkaya atış yapmayın. E, tetikler arasını tetiği eze eze düşürün. Verimli olduğunu göreceksiniz. O zaman hız kaybı yaşamayacaksınız. Tabancamda conta problemi yaşıyorum. Karbondioksit tabancamda. Neden?
Yağlamama rağmen. Arkadaşlar, petrol bazlı, çözücü bazlı yağ kullanmayın. Makine yağından başka e, tüp girişindeki contayı yağlamayın. Sadece makine yağı. Az miktarda her kullanışınızda. Niye? Çünkü petrol bazlı aşındırıcı yağlar veya e, koruyucular contalarınızın, O-ringlerinizin aşınmasına sebep olur.